Ahmet Bey, sol tarafına bakar mısın abi? Vay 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 vay. Hepsi de çoğu da
Sen burada nasıl sağ çıktın Nedim Bey bunların içinden?
camları da yok, pencereleri de yok yani. Görüyor musun abi?
Güzel bir yer.
Kıtır kıtır keserler ya.
Allah Allah.
Gördüğümüz için dünyanın
Evet, aynen. Vallahi seyirci hiç akılları da ermiyor.
Bunların isim koymuş
Ha, bu uyuşturucu dayanışa dayanışa yapıyor.
Bir daha görüyor. Ocakta
Baksana üstündeki bu depo mu? Bu mavi mavi şeyler.
Su depoları var, su depoları.
Nedim Bey bu şeyler depo mu? Mavi mavi.
Evet, evlerin tepesindekiler depo. Şimdi bu sıvasız evlerde tapu yok.
Ha.
Gecekondu konumunda. Ee, bir tanesinde şey vardır, su pompası vardır.
Gerçekten hiç, hiçbir kapı yok kapı.
O ondan ona, o ondan ona, o ondan ona öyle gezdirirler suyu.
Öyle mi?
Her evin kendi deposu olur. Elektrik de aynı şekilde. Evden eve, evden eve gezer.
Beleş mi?
Su
Yok.
Ha?
aslında bol ama altyapı mı yok?
Beleş mi elektrik yok?
Beleş beleş.
Su, su aslında her yer su ama altyapı mı yok?
Elektrik beleş? Yok.
Ne yok yani?
O mahallelere girip altyapı yapacak baba yiğit yok. <laughs>
Vallahi.
Ha,
Aa,
Şimdi bakın, bu mahallelerin hepsinin bir ağası vardır. Yani daha üç günümüz var, gezerken anlatacağım.
Evet.
Hepsini şimdi anlatıp bitirmeyeyim diye. Bu mahallelerin bir ağası vardır.
tekrar edersiniz. Ha,
Sonra.
Devlet zaten hizmet vermek istemiyor. Bu ağa da istemez devlet hizmet vermesini. Çünkü neden? Ee, sen evine su lazım. Gider o mahallenin patronuna söylersin benim evime su bağlat diye. Senin evine su çeker, para da almaz ve seni kendine gebe bırakır.
ha, bağlı.
O yüzden mesela polis baskınlarında falan bütün o mahallenin insanları siper olurlar. O mahallenin ağasını vermezler. Büyük savaş çıkar, harp çıkar. En son geçen ay yüz yirmi kişi mi ne öldü bir, bir mahalle baskınında.
burada.
Aha.
Evet.
yüz yirmi kişi.
Aha.
Evet, uyuşturucu mu?
Tek mahalle baskınında. Ama o ağayı vermezler. Çocuğun okula gidecek. İşte kitabını, defterini o adam halleder, masraflarını. Evine elektrik lazım, internet lazım, o halleder.
A neyle o şey yapıyor? A, A'ya para nereden geliyor?
Uyuşturucudan.
Ha, uyuşturucudan.
Uyuşturucu.
Yani değil mi? İşte
Sonra da verir eline bir, bir kiloluk paket, götür bunu şuraya bırak diye götürür bırakır.
Sat.
kullanıyor yani.
Rio uyuşturucunun Kolombiya'dan, Peru'dan gelen uyuşturucunun Paraguay üzerinden Iguazu'dan geçen uyuşturucunun Avrupa'ya açıldığı kapıdır. Sadece şu limandan giden uyuşturucu takip edebildikleri yıllık altmış milyar dolar. Buranın gecekondu mahallelerinden geliyor.
Oo.
Bu da bizim İskenderun. Yani
O zaman devlet teşkilatının içinde de bir birimleri var bence.
Efendim?
Devlet teşkilatının içinde de
Uyuşturucu için mi?
ha, bir birimleri.
Bakın altmış milyar dolar diyorum. Bunun önünde hiç kimse duramaz. Ya satın alır devlet içindeki adamı ya da öldürür.
raydan çıkmış.
Sadece ticaret mi yapıyor, kendi halkı da kullanıyor?
Kendi halkı da kullanıyor ama esas şey e, ticaret, yurt dışına göndermek.
İhracat. Peki suç mu?
Nasıl?
İçmek, barındırmak suç mu?
Esrar değil, esrarı satmak suç. yüz grama kadar bulundurmak veya içmek suç değil. E, kokainde limit on, on gram mı on iki gram mı ne? on iki gramdan sonrası ticarete girer. Suç olması önemli değil. Ee, üstünde yakalatırsan nereden aldın, nereden buldun diye konuşturmak için bütün sülaleni oynatırlar yerinden.
Ama onları zaten oynatsan ne olacak? Hepsi orada.
İşte bilgi toplamak istiyorlar. Yarın şimdi dedim ya, ortası böyle havuz gibi körfez. Körfez burası, sol tarafınız. Körfezin öbür tarafında da Niterói şehri var. Artık Rio'da iki ev yapacak ikamet yeri kalmadığı için o tarafa geçiyor.
O geldiğimiz köprü değil değil mi?
Hayır. Eğer Niterói şehrine geçmek için körfezin etrafını dolaşırsanız seksen kilometre veya bu denizin üzerinden geçersiniz köprüden. Köprü denizin üzerinde on dört kilometre. beş lira, beş real. yetmiş altı senesinde yapmışlar bu köprüyü. Yarın dediğim gibi İsa Tepesi'ne falan çıktığımız zaman bunların hepsini tepeden kuş bakışı çok net göreceksiniz. İnşallah bulut da olmaz. Ee, hatta şöyle sağ tarafınızda İsa heykelini de tepede görebilirsiniz. Dediğim gibi bu köprü
Ha, şurada, şurada.
böyle denizin üzerinden gidiyor.
Ha, en üstteki değil mi?
Evet.
Evet, o en üstteki İsa.
Ha.
Tam on dört kilometrelik bir köprü.
Tam sağınızda şimdi tepede böyle kürdan gibi duruyor.
Evet.
O tarafa bakıyor ama.
Yarın onun ayağının dibine kadar çıkacağız.
O tarafa bakıyor galiba, değil mi?
Doğuya bakıyor. Şöyle bakıyor.
Ha, şöyle, ha, şöyle bakıyor.
Denize doğru.
Buranın tüccarlar da çok kuvvetliymiş ha.
O denize bakışın bir anlamı var mı?
Bin, bin.
Doğu, denize bakışının anlamı e, doğuya bakması.
Hmm, şehri kucaklıyor ya.
Yani güneşin doğduğu taraf, Kudüs'ün olduğu taraf. Herhangi bir öyle özel bir anlamı yok.